Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. 7. sözde yol almaya devam ediyoruz. 3. dersimiz bu. Hikayeyi anlattı. Hikayede geçen parametrelerin gerçekte neye denk geldiğini anlatıyor şimdi burada. Bu şu anlama geliyor. Biz dil öğrenenler olarak aynı benzer kelimeleri bir daha duyacağız demektir. Tekrar tekrar duyacağız demektir. Benzer yapıları, benzer kalıpları. Bu da dil öğrenmeyi kolaylaştıran bir husustur Allah'ın izniyle. Risaleler ispat kitabı olduğu için tekrar tekrar alıp veriyor. Farklı alternatiflerle geliyor. Eş anlamlıları veriyor. Bu da bizim arayıp da bulamayacağımız şeyler zaten. Eş anlamlıları bilmek. İşte diyor hikaye bittikten sonra da voilà. Oh mon ego malveillant qui a beaucoup ri durant sa jeunesse et qui maintenant pleure d'avoir ri. Dünkü dersimizde de biz sıfatlar üzerinde durduk. Fransızcanın sıfatları ismin sağına yaslanır. Yani isimden sonra gelir. Ve bu kuraldır. İstisnaları var. Dün bel ve beau'yu gördük. O da önüne gelir. Bazı sıfatlar önüne geliyor. Ama genel kural isimden sonra geliyor. Türkçe'de önüne geliyor malum. Kırmızı araba derken kırmızı sıfat önde duruyor. Ama Fransızca'da öbür tarafa geçiyor. Bir diğer ikinci husus, ben burada mon ego, mon'dan da anlıyorum. Maskülen bir kelime. Sıfat da o maskülene uyumlu hale geliyor. Malveillant ve sıfatın aslı da o şekilde duruyor. Yani hiçbir eki yok bu kelimenin. Ama feminen olacağı zaman bir tane e takısı alıyor bu. O zaman malveillant oluyor. Bu da umum sıfatlarla alakalı bir kural. İşte bu şekilde olmayanlar da yine istisna. Mesela dün öğrendiğimiz bel feminen için kullanılıyor. Beau maskülen için kullanılıyor. Vieux yaşlı demek, erkek için kullanılıyor. Vieille feminen kelimeler için kullanılıyor. Efendime söyleyeyim, bu şekilde de 8-10 tane var. Çok değil. Bunları da Allah'ın izniyle karşımıza çıktıkça görmüş olacağız. Kural yerli yerine oturmuş olacak. Malveillant kötü niyetli olan demek. Bu da nefse emmare adına geçmiş burada. Ey nefse emmarem yani. Ego nefis olarak. Mon ego nefsim. Qui a, avoir fiili bu. Passé composé yapmak için fiilimiz rire. Gülmek demek. Rire. Şu şekilde. Burada da passé composé yapılırken de bu şekilde kalıyor. Yani çok gülmüş. Durant sa jeunesse. Gençliği esnasında. Durant boyunca demek. Süresince. Yani gençliğinde çok gülmüş ve yine qui maintenant. Şimdi pleure. Şimdi ağlar. D'avoir ri. Gülmüş olduğuna ağlayan nefsim. Yani ey gençliğinde gülmüş, şimdi güldüğüne ağlayan nefsim dediği kısım. Evet. Sache. Sache, savoir fiilinin emir kipi. Savoir bilmek. Sache bil. Sache que bil ki. Türkçe'de ki sola yaslanıyor ama Fransa'da sağ tarafa yaslanıyor. Sache que le malheureux soldat est toi-même, l'être humain. Bil ki o talihsiz asker, biçare asker sensin. L'être humain, insanlık. Le lion, günlük kelimeler bunlar. Aslan, hikaye kitaplarında da geçer bunlar. Le lion est le terme de la vie. Şu tamlamalara özellikle odaklanıyorum. Ses talimimi bunlar üzerinden de yapıyorum. Le terme la vie, le terme de la vie. Şimdi doğru okumayı gerçekleştirdikten sonra, doğru okuduğumdan emin olduktan sonra hızlandıracağım. Sesim büzüşecek yani hızlı. Çünkü öyle konuşuluyor malum. Le lion est le terme de la vie. Term son demek. Hayatın sonu yani ecel. Şu tamlama ecel için kullanılmış. Aslan eceldir. La potence dar ağacıydı. La potence et la mort. La disparition et la séparation. Kelimeler, evet, sürü kelime var. Biz kelimelerin hepsinin anlamını bir seferde öğrenmeyi hedeflemiyoruz. Ama doğru okumaya üzerine odaklanıyoruz. Doğru okumayı bilmekle kelimelerin anlamını bilmek farklı şey. Çünkü doğru okumanın kuralı var. O kuralı biz talim ediyoruz. Ama bu arada gördüğümüz kelimelere de ısınıyoruz. Anlamlarını bilmesen bile vakti geldiğinde çok okudukça, Allah'ın izniyle onları sık gördükçe artık kelime teslim oluyor. Ve o unutulmaz oluyor Allah'ın izniyle. Dar ağacı ölümdür. Disparition yok olmak demek. Disparaître gözden kaybolmak. Bu isim hali yok olma yani. Et la séparation ayrılık. Séparer ayırmak fiil olarak da var. Fiilden de isimler siyonlarla yapıldığını görüyorum. Evet, siyonların da tamamı neredeyse la yani feminen kelimeler. Şimdi bunları artikeleriyle farkında olarak talim ettiğimde la disparition, la disparition yani o derece farkında olarak tekrar ettikçe bu sefer le disparition olmuyor. Çünkü ruhumuz onu ayırt ediyor. Biz bilmesek bile teorik olarak yere ana dili bu olan insanlar böyle yapıyor. Onu ezbere bilmezler. Çünkü hep bununla geldiği için o sesi beraber algılıyor. Onun için sesli okumak, sese karşı farkında olmak önem arz ediyor. Dili aşındırmak anlamında Allah'ın izniyle. La potence et la mort, la disparition et la séparation avec l'alternance du jour et de la nuit. Avec alternance. Alternance münavebeten. Yani gece gündüz deveranı, döngüsü diyoruz ya, o burada da zaten de la nuit du jour. Le jour bakın burada. Şimdi bu ifade hep bu şekilde gelir. Başka bir ses melodisi yok bunun. Yani gece gündüz döngüsü diyeceğim zaman onun için sese odaklanmam önemli. Sese odaklanmak demek ruhuma dokundurmak demek onu. Avec l'alternance du jour et de la nuit. Gece gündüz döngüsüyle chaque ami, ami arkadaş ve dost manası var. Arkadaş diye öğreniyoruz ilk seferinde ama onun dost manası da var. Burada dost. Chaque ami nous fait ses adieux et disparaît. Adieu Allah'a ısmarladık demek. Yani vedalaşmak. Şurada fait ses adieux, vedalaşıyor. Bizden ayrılıyor. Bizde vedalaşıyor ve kayboluyor. Bakın yukarıda disparition, burada disparaît. Fiil halini görüyorum çekimde. Aynı kelime. Şekli biraz değişmiş ama evet ve kayboluyor. Hikayedeki parametreleri devam ediyoruz. Asker iki tarafı yaralıydı. Des deux blessures. İki yaranın biri. L'une, l'impuissance troublante et infinie de l'être humain. Fini bitiş demek, infini bitmeyen yani sonsuz demek. Troublante Taciz eden, rahatsız eden. İnsanlığın sonsuz ve rahatsız edici acziyetidir. O iki yaradan biri. Yaratıcı aciz yaratmış. L'une et l'autre. L'autre est sa pauvreté pénible. Pénible acı veren demek. Acı verici fakirliğidir. L'autre est sa pauvreté pénible et sans fin. Bakın infini, sans fin. İki şekilde görüyorum, manaları aynı. Sonsuz demek bu da. Evet, sonsuz ve acı veren fakirliğidir diğeri de. Böyle iki yaramız var bizim. L'exil, sürgün. L'exil et le voyage sont le long trajet d'épreuve. Épreuve, imtihan. Trajet, parkur. Yani uzun imtihan yoludur, parkurudur. O sürgün ve seyahat. Sonra o uzun parkurun detayını veriyor. À travers. Travers, dendan geçmek, içinden geçmek demek. À travers le monde des esprits. Bu ruhlar alemi demek. Esprit, ruh, le monde dünya, alem. Buradaki teknik manası alem. Yani Türkçeden baktığımızda. Ruhlar aleminden la matrice de la mère. Ana rahmi demek bu. L'utérus de kullanılıyor. Bu matris onun eş anlamlısı akademik olarak. Ana rahminden l'enfance çocukluk, la vieillesse ihtiyarlık. Bunlar dünyada geçen duraklarımız. Onu da anlatıyor. C'est-à-dire yani cette vie terrestre. Bu dünya hayatı. Puis après mütakiben ondan sonra la tombe mezar, le monde intermédiaire. Ruhlar alemini gördük. Bu da berzah alemi. Le monde intermédiaire yani ara alem. La résurrection yeniden diriliş, haşir, et le pont eschatologique. Bu da köprü. Eskatolojik ölümden sonrayla alakalı bir ifade bu. Yani bu köprü öbür tarafta bulunuyor manasında. O da zaten Sırat Köprüsü. Pour, niçin? Pour commencer une vie éternelle dans l'au-delà. L'au-delà ahirette. Dans l'au-delà ahiret. Ahirette une vie éternelle. Bakın éternel sıfat, une vie féminin, éternel ona göre uyumlu olmuş. Éternel. Sonsuz bir hayata başlamak için ahirette bu parkur kat ediliyor. Les deux talismans, tılsım vardı iki tane. Les deux talismans sont la croyance en Dieu en l'au-delà. La croyance inanç demek, iman demek. Allah'a iman, ahirete iman. Burada en'la beraber gezdiğini görmem önemli. La croyance'a bağlı. Bakın burada da var. Yani ahirete ve Allah'a imandır. İki tılsım.